Boku ya nereye geldin?
Burada adam yok da değil mi?
Adam adam adam. Bu box. Dikkat dikkat dikkat. Bu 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 burada. Gel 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 gel. Köpek git köpek köpek git köpek git köpek git.
Metin yok.
Aldım aldım. Beyaz beyaz beyaz.
Cüce var.
Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi. Böyle çal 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 çal.
Olmaz. Gel buraya falan yapın girmeyin ya.
Kes sesini amına koyayım. Ne voleybolu?
O ne diyorsun ya?
Aptal.
Allah.
Sen bile mi kalıyorsun orospu çocuğu? Annesini sikeyim. Gel gel. Crack. Gel gel. Annesi gel. Gel lan.
Sağ ol.
Gel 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 artık ya.
Anne anne.
Aç, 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 acil aç. Bir tane daha atabilir misiniz?
Siz şey yapın ben at alırım ben.
Botu ölme.
Ben merak etme ölmem. Ama gerçek adam gelirse benim. Vermem onu. Ne büyük botmuş öyle ama.
Gel gel öleceğim.
Yumruğu var mı? Yumruğu var mı?
Altını alır mı?
Oh. Hadi hadi.
Ha şunu alabilir misiniz?
Oğlum.
Koş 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 koş. Ekrem gel. Buna bas Ekrem.
Ha bir de pompalı biraz taramalı var mı?
Tamam.
Üçlü bir de pompalı biraz.
Gel.
Al beni suçla.
Gel. Gel bak.
Ben çok uzaklaşma. Treni durdurak mı sonra kaçak?
Var ya. Kode kurban bak. Kode basmasaydım var ya.
Demiş Berk.
Bak ya. Yana bak canmasına çıkmaz. Var ya. Hayır lan. Vallahi galiba.
Berk Berk oğlum trende, trende Kürt var.
Mal bir ve üç atacak sanki ama. Canı da falan yüz elli falan ama.
Trende Kürt var ama Berk.
Tam değil.
Dikkatli olun.
Gel mavi yere gel, mavi yere.
Kolamı iç.
Fight var.
Adam ya. Adam ya. Gel benzin adam var, benzin gelme. Benzin bir şey yap, dolaş ya. Sağa falan dolaş.
Tamam tamam.
Bak şu benzinliğe gitme tamam mı?
Almışlar ya. Almışlar ya.
Tamam.
Almışlar hemen Fight var, fight var, fight var, fight var, fight var, fight var.
Şeye gidelim mi? Şeye gitme. Baş, yer değiştirelim.
Fight var, fight var. Bence bunlar fight var.
Ben mavi işaretini tutmayı tutmayın.
Ben bize geliyorlar.
Şey şey arabaya geliyor.
Ne yapmam? Kim istedi? Annem istedi. Gel gel.
Oğlum sen bir koydum gelemedim mal.
Aynen.
Ne?
Gel.
Haydi var. Oğlum arabasına kalksa bineceğim var ya.
Görelim. Dikkat dikkat ol. Bayağı farklı var.
Ara, arabayı sıkıldım. Amına koyayım ne ara. Ben arabasına kalksa bin.
Bildin mi?
Ben bilemedim ki inmedim. Dur, durmuyor ki.
Aa, araba düştü, araba düştü.
Ha kırk kırk. Kırk. Dikkat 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 dikkat.
Ne yapıyor lan bu? Krek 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 krek. Mumzat mumzat.
Dikkat dikkat. Arkanız var, arkanız var, arkanız var. Dikkat.
Tamam artık bunu ya. Vur oğlum vur. Seni.
Ma iki kişi var, gel.
Ben benimki çok crack. Be, be, bana baksana.
Bir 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 bir.
Ben yardım bana.
Bir yardım geliyor ona.
Bana bana.
Sikeyim. Yapma! Oğlum ben en iyisiyim. Baba, baba burada baba. Baba.
Berk met falan yok.
Sakin ol bak. Ba ba baba geldi.
Uçuyor atsana uçuyor.
Baba geldi baba. Dur baba geldi. Sen beni öldürmüştün değil mi? Annesiz için. Ananı. Ha evet acil ol acil ol acil ol. İki. Kırk. Baba burada. Baba ba ba yargı modon. Yargı modon baba geldi. Kanka bir şey diyeceğim. Şey neredeydi? Kaç kaç kaç. Kanka bir şey nerede? Minigun, minigun yok mu?
Yok bende yok yok. Belki onun parası yetmemiştir. Mal gibi gitmiştir onu almıştır.
İnşallah inşallah. Ekran masası falan yaptı. Şey yaptı.
Oha Berk'in beş kili var.
Tamam. Ben babayım oğlum. Orada öldüm.
Lan Berk'in, oğlum Berk'in, Berk'in egzotiği var ha.
Almışlar mı?
Almamışlar.
Ananı sikeyim. Dedim ben sana.
Araba, araba, araba geliyor.
Geliyorlar.
Gelme abi, gelme abi, gelme abi, gelme abi, gelme abi, gelme abi.
Ma efsa, Berk efsanevi kılıç kim var mı lan? Hı hı.
Berk gel büyük al istiyorsan. Ben vurdum ben vurdum ben vurdum.
Ben bir tane bir şey alacağım. Ben ben bir tane bir şey alacağım. Ben, ben bir tane bir şey alacağım. Ben, ben bir tane bir şey alacağım.
Berk kılıç kim var oğlum?
Bak kaç alacağım. Ne yapıyorsun?
Berk.
Ama üç kişi var.
Ananı sikeyim.
Tuvalet tuvalet Berk tuvalet.
Git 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 tuvalete git, tuvalete git, tuvalete git.
Girin.
Ananı sikeyim! Ananı sikeyim!
Kır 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 kır.
Makaş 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 makaş! Makaş makaş!
Bir burada canlan.
Siktir git. Ananı
Oğlum iki saniyede yaparsınız.
Yasak mı?
Ya siktir git amına.
Oğlum hemen yaparsınız lan.
Yasak mı?
Hayır amına.
Oğlum on saniye sürmez.
Yapak mı? Yapmasak.
Ya.
Ve önümüzde, önümüzde şey var, önümüzde.
Adam var abi.
Eh, ah.
Ananı sikeyim!
Adam var dedim mi?
Ya biliyoruz amına, kes sesini! Biraz. Adam var, adam var dedim.
Arkası.
Geldi.
Gel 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 gel. Gel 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 gel.
Ma, ma, ma alır. Geldi geldi.
Bekle. Kaçıyorum.
Ver gel ver gel. Canı, can atayım mı? Ver met alabilir misin?
Bunu öldürürseniz özel güç öldüreceğiz. Öldüreceksiniz.
Aa arkamızda arkada adam arkada adam var.
Ver crack ver crack. İki, iki crack.
Bak bu özel özel yirmi bir.
Ver kaç bence gel gel kaç kaç.
Çap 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 çap.
Mini atayım mı?
At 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 at. Altıma ediyorum. Altıma ediyorum.
Gel gel salak ver.
Şu.
Oğlum beni burada ikili şey yapabilir misiniz?
Ha dosttan kalkan alabiliyorum beleşe. Gel konuş onunla.
Bekle.
Kalkan sen bak splash da var. Acil gitmeniz gerekiyor.
Gel splash splash gel splash. Gel şunu dangala yapak.
Gel şuraya konuş belki e, bir şey verir. Araba araba. Sen konuşun lan. Ha tamam medkit mi verdi? Bas.
Ben Metin ben büyüye basıyorum. Gel şu dangala yapak. Koş.
Gel araba gel gel.
Ekrem yap, canlı biraz mı Ekrem'e?
Ma hadi ma ikili alıyoruz.
Bilmiyorum ki.
Kanka iki de yaparız
Biz yapalım.
Tamam gel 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 tamam geliyorum geliyorum geliyorum.
aga ya. Kanka hadi hadi zaman kaybetmeyin hadi hadi.
İki başladı. Neredesiniz? Tamam nice gelmiyor.
Bak arabayı alamıyoruz.
Arabayı falan alacağız. Neden? Lan bu şey kurdun arabası çünkü. Gel. Burada yaparım ha gel. Ma gel ma gel ma gel ma gel.
Adam geldi, adam geldi, adam geldi.
Ne yapayım amına koyayım? Allah Allah öl. Bana ne? Ee.
Oğlum burada adam geldi de tamam nice.
Git o konuş, konuş şuna konuş konuş. Ekrem şuna konuştun mu?
Konuşacağım. Büyük verdi.
Tam büyük e, e, mini var mı? Var. Bir Ekrem at, Ekrem atsın.
Olur.
Bir basma var var. Alana gide yatacağım.
Gel.
Çiçek aldım.
Şey önemli.
Acele polis bombası var. Acele polis bombası var. Ekrem bunu al.
Alacağım alacağım.
Ekrem yanına al bunu.
Tamam alacağım.
Ekrem al yerim yok.
Aldım al.
Metin çok az.
Neyse. Biraz at.
Şeyiniz var mı sizin biraz? Üç buzunuz.
Kaç tane var mal senin, ben ona göre uçacağım.
Adam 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 ayak sesi. Tamam verdim abi. Biraz seksen tane aldım. Mini var mı sizde? Peki, Berk gel.
Crack crack. Can basıyor crack o.
Oo anana avradını. Ben açtım gel. Uçmuş bu, bu uçmuş bu, bu uçmuş. Ne sıkıyorlar? Kim sıkıyor? Nereden sıkıyor?
Sen sıkıyor. Tepeden sıkıyor.
Böyle şu burada burada burada.
Ekrem tepeden sıkıyor Ekrem. Ekrem tepeden sıkıyor.
Tamam yok tamam tamam tamam.
Kaçmamız lazım. Şuraya doğru kaçak mı? Gel şu taşın arkasına.
Berk bende çiçek var haberin olsun. Bende çiçek bir şey yok. Berk mecbur fight atmamız lazım.
elli.
Gel araba araba araba.
Gel, ma gel. Arabayı sal, arabayı sal, arabayı sal, arabayı sal, arabayı sal. Kanka arabayı ne yaptın ya? Arabayı böyle yapmak çok değişik amına ya. Niye böyle yaptın ki arabaya ya?
Ne yaptım ki?
Ya oğlum ne oldu ya?
Kanka rush eşyam yok ya.
Boşuna aldım.
Sikmişim rush, ay, rush'la kaçmak aynı eşyam yok.
Koysana lan. Lan bu koymuyor.
Sen nasıl çöktün? Kalkmasını yok. Ben denedim onu. Sen şimdi basmaya devam et. Bastım bastım böyle bir kere bastım yine vurmaya devam etti.
Tamam yine var burada.
O takılık gibi ama. En az yedi kere vurması lazım.
Adam ulan üstümüzde üç kişi var.
<laughs> İşte işte.
Amına koydum.
Lütfen. Ben bir canım. Aynen aynen. Kendim üzerine yemin ederim şu an. Oğlum ben pussanıza.
Nereye tutsak ama?
Uçmuş yok mu?
Nereye? Boks yapak mı?
Ya oğlum çok buradayız. Ya, ar arada kalsak o.
Şu an için ilk defa köprü var değil mi? Sen alttan geçiyordu. O geçmişti. Ya burada ama.
Ekrem sen sus. Bir şey deme.
Alanın geldiği yere.
İşaretleyeceğim ufaklığın oraya gel.
Mafen dört dört kullanıyor mu?
Kim? Sus sus.
Mafen dört dört kullanıyor mu? Kullanıyor mu dört?
Bu arada tam benim olduğum yere alan.
Yok kullanmıyor kullanmıyor.
Berk tam benim kartımın oraya alan geldi.
Yani alak mı? Gene öleceğiz.
Of.
Kalkan falan yok mu ya?
Bende büyük var da. Kayıtlı abim yoksa önemli değil. Maha. Ekran sesim geliyor mu?
Gelmiyor.
Maha.
Maalesef gelmiyor.
Ya kanka bu ne ya? Maha nerede?
İnternete gitti.
Ya. Lan canlandırıyor.
Ma
Ne yapalım? Maha.
zaten bunlar
Maha çık bari.
Maha. Aa çıktı. Gruptan da çıktı.
Tam var.
Gerçekten. Evet. Evet, finish atman lazım. Onu canlandıracak, canlandırdığını sıkarsın.
Let's go.
Lan ben. Neymişim ben?
sekiz kilim var onun. Yok yedi.
Onunu satayım.
Daha iyi açtım. Daha iyi açtım oğlum.
Berk çok yerinde durdum. Korkuyorum. Kaç takım var? Beş takım.
Boksa adam var.
Rek.
Var.
Yok lan aşağı.
Ben de, dedim onu.
Evet.
Şaka. Diyeceğim. Güzel oldu.
Ya kanka sopası var bu ipnenin ya. Ya bu ne oha amına.
Tam sen arkadan ya.
Kanka bak bak
Harbi ama. Ha. Bunlar bir anda bana çıktı ya.
ama var ya.